Sayın seyirciler, kan donduran bir skandalı ekranlarınıza getiriyoruz. beş günlük bir bebeğin hayatı ona şifa vermesi gereken bir hemşirenin ellerinde karartıldı. Üstelik bu vahşet tam üç yıl boyunca aileden saklandı. Bir anne ve babanın dünyası E-Devlet'ten gelen bir dava günü mesajıyla başına yıkıldı. Şimdi bu inanılmaz skandalın detaylarına bakalım. Kahramanmaraş'ta iki bin yirmi bir yılında dünyaya gelen Deniz Esin bebek, düşük kilosu nedeniyle Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde küveze alındı. Ancak talihsiz bebek yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde görevli hemşire Hazel Dırık B'nin şiddetine maruz kaldı. Kamera kayıtlarına yansıyan dehşet anlarında hemşirenin tam on dört dakika boyunca kan almaya çalıştığı, bu sırada ağlayan beş günlük bebeğin başına defalarca vurduğu ve bacağını sertçe çekerek kemiğini kırdığı görüldü. Olayın ardından bebeğin sol bacağında şişlik ve hareketsizlik tespit edilse de hastane yönetimi durumu aileye bildirmek yerine bebeği başka bir hastaneye sevk etti. Sema ve Abdullah Bozoklar çifti kızlarının doğuştan serebral palsi ve epilepsi hastası olduğunu sanarak üç yıl boyunca tedavi ettirmeye çalıştı. Ancak iki bin yirmi dört Haziran ayında E-Devlet üzerinden gelen bir dava bildirimi korkunç gerçeği gün yüzüne çıkardı. Hemşire hakkında açılan kasten yaralama davasını gören aile, avukatları aracılığıyla kamera kayıtlarına ulaştığında hayatlarının şokunu yaşadı. Ailenin avukatı Sait Bolat, görüntülerdeki müdahalenin basit bir yaralama olmadığını vurgulayarak şu ifadeleri kullandı. on dört dakika boyunca beş günlük bir bebeğe uygulanan bu şiddet bir vahşettir, bir işkencedir. Müvekkilimizin bacağı o an kırılmış ve bu durum engelli kalmasına neden olmuştur. Biz bunun adam öldürmeye teşebbüs olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Sayın seyirciler, görüntüleri izlemek gerçekten yürek istiyor. beş günlük bir bebekten bahsediyoruz. Olayın bir diğer vahim tarafı ise hastanenin bu durumu aileden gizlemiş olması. Adalet şimdi o hemşire ve bu sırrı saklayanlar için işleyecek.